Seni özlemek geldi içimden. Çocukluğumu özler gibi. Sevgilimin eve gelişini gözler gibi. Sobanın üzerinde kızarmış ekmek, çaydanlıkta takırdayan çay. İçmek geldi seni içimden, içmek. Oh çekerek yudum yudum. Ağlamak geldi içimden, hüngür, hıçkırık, çocukça. Hiç nedeni olmasa bile türlü kaprisler yaparak sana, karanlıkta ne korktum da yine yatağımda uyumak istedim. Sokulup kedi gibi koynuna, sıcaklığını duymak istedim. Haydi evcilik oyna benimle, çamurdan köfteler yap bana. Bu yaramaz bebeğine ninniler söyle dizinde. Haydi çocuk gibi davran bana, hiç olmadığım kadar çocukça. Çocukluğuma ver bütün bunları. Farz et ki çocukça aşık olmak geldi içimden. Bir çocuk gibi koşuyorum ardından. Bir çocuk gibi heyecanla ve beklentilerimi, arzularımı sana çevirerek. Sarı kurdeleleri çamura bulanmış bir çocuk gibi hüzünleniyorum sensizliğinde günün.
Gözlerime bak ve yardım et bana. Yarınlara çıkabilmem için.